Aslında iki lider çok yakın bir zamanda e, Sayın Bahçeli'nin evinde görüşmüşlerdi. Sürpriz bir görüşme Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la e, Milliyetçi Hareket Partisi e, Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli bugün e, bir araya gelecekler, görüşecekler. İki lider saat on dört otuzda Beştepe'de görüşecek sayın seyirciler. E, ifade edelim. Daha önce e, çok yakın bir zamanda, yani daha iki hafta olmadı bile, geçen hafta e, Beştepe'de, e, Beştepe'de değil pardon, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin evinde, konutunda düzeltmiş olalım. Konutunda bir araya gelmişlerdi. E, şimdi bugün de iki lider saat on dört otuzda Beştepe'de bir araya gelecek. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi e, Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli e, on dört otuzda takip ediyoruz gelişmeleri. E, neler olacak, neler konuşulacak, hangi konular masaya yatırılacak, bu sürpriz görüşmenin sebebi e, nedir? E, bununla ilgili detayları sizlerle paylaşıyor olacağız. Takipteyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.